Herkese selamlar. Ben Cengiz Kaymaz. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, klima videolarına devam ediyoruz. Bu seferki konuklarımız on sekiz bin B T U'ya kadar soğutma kapasitesine sahip klimaları sizin için derledim. Bu listeyi hazırlarken daha önceki videom olan on iki bin B T U klimalar için nasıl yapmam gerektiyse aynı şekilde yaptım. Listeyi oluşturdum. Sonra klimaları araştırdım. Klimanın teknik servislerine sordum. Yani bu klimalar alınır mı alınmaz mı? Bütçeye göre, yani her bütçeye göre klima seçeneği koydum bu listeye. Bu listede siz de bütçenize göre maksimum otuz beş metrekareye kadar odalarınızı on sekiz bin B T U kadar klimalarla serinletebilir veya ısıtabilirsiniz. Listeye geçmeden önce kanala abone olup bana ücretsiz destek olmak için ve bu kanalın büyümesi için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi gelin listeye geçelim. Daha önceki klima videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler ki genellikle klimalarda en büyük etkenlerden bir tanesi iç ünitenin ve dış ünitenin bakır borulardan oluşması. Genellikle orta seviye cihazlarda iç ünitede alüminyum kullanılır, boru kısmında da ise bakır kullanılır. Üst seviye modellerde ise genellikle iç ve borularda bakır borular kullanmakta. Bu sayede bakır uzun ömürlü olduğu için klimaları da uzun bir şekilde performansını kaybetmeden kullanabiliyoruz. Ama burada bir dipnot var. Bakır borulu klimalar genellikle orta seviye alüminyum cihazlara göre iki katı fiyat farkına sahip. Bu iki katı fiyat farkına değip değmeyeceğini tabii ki birçok arkadaş bana sorabiliyor. Diyorlar ki biz seksen bin liraya içi bakır gerçekten birinci sınıf klima alacağımıza kırk bin liraya içi alüminyum olan ve beş yıla kadar garanti sunan bazı modellerde bunları tercih edeceğimize kullanırız. beş sene on sene bakımlarını yaparız. Klimamız arızalanınca yenisini alırız. Ama üst seviye klimalarda genellikle on sene, yirmi sene, hatta otuz seneye kadar performansını kaybetmeden kullanılabiliyor. Burada siz karar vereceksiniz. Bir seferde o parayı vermek var ama daha sonra ben tekrardan klima alabilirim, şimdiden o parayı vermeyeyim, nasılsa işimi görüyor deyip de orta seviye klima almak var. Ama ben bu listede genellikle düşükten en yüksek şekilde alınabilecek klimaları seçtim. Bu listede en büyük etkenlerden diğeri ise artı iki iki, yani iki artı olması. Bu da performansın yanında verimlilikle karşımıza çıkıyor. Çünkü artılar ne kadar fazlaysa klimalar daha çok tasarruf edebiliyorlar. Şimdi birinci klimamız E C A markasına ait. E C A markasının on sekiz binlik bir B T U soğutmasına sahip modeli olarak geçiyor. Model E C A Spylos on sekiz bin olarak geçiyor. İç ünitede soğutmada on yedi bin altmış B T U'ya kadar soğutma kapasitesine sahip. Isıtmada ise yirmi bin dört yüz yetmiş B T U'ya kadar ısıtma kapasitesine sahip. Gördüğünüz gibi ısıtma kapasiteleri genellikle soğutma kapasitesinden daha fazla. Bu da temel sebep olarak ısıtmayı daha iyi yapabilmesi için. Ama burada dipnot olarak söyleyebilirim. Bütün klimalarda ısıtmaya geçtiğinde performansın yanında verimlilik düşüyor. Çünkü soğutmada A artı artı iki artı verimlilik bulunurken ısıtmada sadece tek artıyla karşımıza çıkıyor. Bu klima iç ünitede gerçekten sessiz diyebileceğimiz, alan arkadaşlara da sordum. İç ünitede gerçekten sessiz bir klima, yirmi sekiz desibellik bir ses yüksekliğine sahip. Maksimum performansta ise kırk desibele kadar çıkabiliyor.
Dış ünitede ise belli ki bazı dış ünite klimaları balkona koyuyorsunuz, yan komşularınız rahatsız olabiliyor. Bu klima dış ünitede elli iki ile altmış üç desibellik bir ses yüksekliğine sahip. Gördüğünüz gibi ortalama şu anda Türkiye'de bu klima otuz beş bin ile otuz yedi bin T L arasında değişiyor. Ben bu videoyu Haziran iki bin yirmi beş itibariyle çekiyorum. Güncel fiyatlar değişebilir. Liste aşağıda açıklama kısmında mevcut. E C A klimalar genellikle marka kısmında bazı arkadaşlarımız çeşme, batarya, başka termosifon gibi ürünlerde daha çok bu markayı duyuyorlar. Ama klima konusunda da gerçekten özellikle teknik servis ağında iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Geldik şimdi ikinci klimamıza. İkinci klimamız beyaz eşya dünyasının en büyük markalardan bir tanesi olan Bosch markasına ait. Genellikle Anadolu'da, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Ege bölgesinde her tarafta teknik servisi olduğu için bir bayisine gidip de bu klimaları satın alabiliyorlar. Ben de bu yüzden teknik servis ağı çok yüksek olduğu için ve genel itibariyle kalitesinden hiçbir zaman ödün vermediği için orta fiyatlara bu modeli koydum. C L iki bin modeli. Bu model soğutmada on sekiz bin B T U'ya kadar soğutma bize sağlayabiliyor. Isıtmada ise on dokuz bin B T U'luk bir ısıtma kapasitesine sahip. Eğer ki bir ısıtmada kullanacaksanız bu klimayı, bir önceki E C A klimanın ısıtma kapasitesi daha fazla. Aynı şekilde soğutmada A artı artı verirken ısıtmada A artı veriyor. Bosch kliması E C A klimaya göre biraz daha sessiz. İç ünitede yirmi altı desibellik bir ses yüksekliğine sahip. Dış ünitede ise elli altı ile altmış dört desibellik bir ses yüksekliğine kadar çıkabiliyor. Bosch klimalar genellikle performans konusunda hiçbir zaman ödün vermiyorlar. Bu listeyi hazırlarken hiçbir şekilde işbirliği içinde bulunmadım. Mecburen aşağıya açıklama kısmına işbirliği yazıyorum. Ben burada bu klimayı teknik servis ağı çok yüksek olduğu için bu listeye koydum ve fiyatı da ortalama otuz yedi bin ile kırk bin T L arasında değişiyor. Üçüncü klimamız ise Airfel markasına ait. Airfel markası genellikle en çok ön plana çıktığı nokta kullanıcılar tarafından sessiz olması. Bu klima L T X M elli N modeli soğutmada on sekiz bin B T U'ya kadar bir soğutma kapasitesine sahip. Isıtmada ise on dokuz bin B T U'ya kadar çıkabiliyor. Soğutmada A artı artıyı verirken bize ısıtmada A artıyı veriyor. Bu klima üç ünitede yirmi altı desibel ile kırk iki desibel arasında ses yüksekliğine çıkabiliyor. Dış ünitede ise elli altı desibel ile altmış üç desibel arasında gidip gelebiliyor. Bu klimada genellikle dediğim gibi sessiz olması ve bulunduğumuz, daha doğrusu biz şehirlerde yaşıyoruz. Genellikle batı kısımlarında servis noktası biraz daha fazla. Bu yüzden özellikle kıyı kesimlerinde Airfel markası fiyat performans ürünleriyle ve genellikle servis ağının fazla olmasından dolayı tercih edilebiliyor. Dördüncü klimamız Baymak markasına ait. Baymak'ın genellikle sadece Elegant Plus modelini öneriyorum insanlara. Çünkü soru kısmında istediğiniz zaman sorabilirsiniz, cevaplayabilirim ve bu klimalarda genellikle Elegant Plus modelini öneriyorum.
Soğutmada bu klima on yedi bin dört yüz bir B T U'ya sahipken ısıtmada on yedi bin yedi yüz kırk iki B T U'ya sahip. Klima ısıtmada performansı biraz düşük olabilir ama soğutma için alacak olan arkadaşlar genellikle bu klimayı tercih ediyorlar. Çünkü sağlamlı ve kullanan arkadaşlar şu anda altı yedi yılı buldu. Elegant Plus modelleri bazı modellerinde, daha doğrusu Baymak'ın bir önceki modellerinde genellikle memnunlar. Baymak'ın ürünleri sağlam oluyor ve bu yüzden de bazı kısımlarda teknik servisi o şehirde fazlaysa ben bazı insanlara bu modelleri öneriyorum. Baymak'ın en büyük dezavantajlarından bir tanesi, genellikle ofisteki arkadaşlara tavsiye ediyorum. Çünkü ses olarak diğer iç ünitede biraz daha yüksek sesle çalışıyor. elli sekiz desibele kadar çıkabiliyor. En düşük ses desibelini hiçbir şekilde Baymak açıklamadı. Bizim de ölçme gibi bir durumumuz olmadı. Dış ünitede ise altmış iki desibellik ses yüksekliğine kadar çıkabiliyor. Bu klimanın da fiyatı ortalama otuz yedi bin ile kırk bin T L arasında değişiyor. Size söylediğim bu dört klima genellikle aynı fiyatlara satılıyor. otuz yedi bin ile kırk bin T L arasında değişiyor. İndirimli bir şekilde bayilerden alabilirsiniz. Klimayı internetten almanızı hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Çünkü yanlış bir şekilde gönderilebiliyor. İç ünite ve dış ünite farklı ürünler gönderirler. Bu ürünler ağır olduğu için kargolamayla uğraşırsınız. Bu yüzden de benim tavsiyem genellikle bunları bayiden almanız. Şimdi geldik beşinci klimamıza. beşinci klimayı Samsung markasından seçtim. Bunun temel sebebi Samsung'un kendi uygulaması uzaktan bağlantı seçeneği gerçekten çok iyi çalışıyor. Klimanın ne kadar yaktığını, o ay içinde kaç kilowatt yaktığını ve ayrıca evin sıcaklığını, evin içindeki nemi veya eve gelmeden klimayı çalıştırabiliyorsunuz. İstediğiniz ayarı verebiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde bağlanıyor ve çalışıyor. Bu yüzden ben bu klimayı seçtim. on sekiz binlik Windfree seçeneği olan bu model. Bu modelin en büyük avantajlarından bir tanesi soğutmada on yedi bin B T U'yu bize verirken ısıtmada kullanacak olan arkadaşlar için yirmi bin B T U'ya kadar çıkabiliyor. Soğutmada A artı artıyı verirken eğer ki siz bu klimayı kullanacaksanız A seçeneğiyle, yani artı verimlilik olmadan bu ısıtmada kullanabilirsiniz klimayı. İç ünitede gerçekten sessiz diyebileceğimiz yirmi beş desibellik ses yüksekliğine sahip. Dış ünitede ise elli bir desibellik ses yüksekliğine sahip. Bu klimanın fiyatı ortalama kırk beş bin ile elli bin T L arasında değişiyor. Bağlantı seçeneğinden dolayı ve genellikle ısıtmada kullanmak için alan arkadaşlar bu klimayı tercih ediyorlar. Geldik şimdi son klimamıza. Bundan önce size anlattığım tüm klimalar iç ünitede alüminyum kullanıyor ama bu klima içte de ve dışta bakır kullanıyor. Bu klimanın diğer klimalara göre en büyük artılarından bir tanesi iç ünitede on yedi bin B T U'luk bir soğutma bize veriyor ve A artı artı seçeneğiyle bize veriyor. Isıtmada ise diğer klimalardan burada ayrışıyor. on dokuz bin sekiz yüz B T U'luk bir ısıtma kapasitesine sahip ve bunu A artı artı seçeneğiyle veriyor. Yani ısıtmada kullanabilecek arkadaşlar için en verimli klima bu. İç ünitede yirmi yedi desibellik bir ses yüksekliğine sahip.
Dış ünitede ise kırk sekiz desibellik bir ses yüksekliğine sahip. Bu klima ortalama seksen bin liradan başlıyor ve dediğim gibi içte ve dışta bakır kullanıyor. Isıtmadaki en büyük artısı ise verimlilik kısmında ön plana çıkıyor. Genellikle böyle klimalar fiyat bakımından diğer klimaların iki katı fiyatına sahip oluyor. Diyelim ki bu listeye baktınız. Bir klima almak istiyorsunuz. Odanızın büyüklüğü yirmi beş ile otuz metrekare arasında değişiyor. Bütçeniz kırk bin lira. Ama bir tarafta da seksen bin liralık bir klima mevcut. Aralarındaki en büyük fark nedir? Isıtmada, soğutmada ve iç tarafta bakır kullanıyor. Ama burada sadece alüminyum bir klima ile karşımıza çıkıyor. Aradaki o artı seçeneği eğer ki çok kullanmayacaksanız oradaki farkı hissetmezsiniz verimlilik kısmında. Ama bugün Türkiye şartlarında iki katı fiyatına bir klimaya vermek gerçekten çok pahalı. Böyle durumlarda benim tavsiyem gidin bütçenize uygun olan klimayı alın. Bakımlarını her sene yaptırın. Bakımlarını yaptırırsanız beş sene on sene rahat bir şekilde kullanırsınız. Başta o fiyatı vereceğinize on yıl sonra tekrardan bir sıfır klima, on yıl sonra yeni teknolojilere sahip olan klimayı seçersiniz. Benim klimada diğer arkadaşlara tavsiye ettiğim noktalar bu. Peki bu klimaları önermiyor musunuz bakır olanları? Tabii ki öneriyorum. Bütçesi çok iyidir. Sadece soğutma için kullanılır. Ben en iyisi olsun istiyorum. Hiçbir şekilde ömür boyunca, ömrüm boyunca kullanmak istiyorum diyorsa ben böyle klimaları genellikle listeye koyuyorum ve alacak arkadaşlara tavsiye ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoyu hazırlarken işbirliği içinde hiçbir şekilde bulunmadım. Kendi araştırmalarım sonucu size bir liste hazırladım. Sizden de istediğim beğenin, paylaşın. Eğer ki bütçenize uygun hangi klimayı istiyorsanız sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar cevaplarım. Bu gibi videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Sessiz mi olalım?
Önemli değil.